Rüyada çimdik görmek. Rüyada görülen çimdik ve çimdiklemek çeşitli şekillerde yorumlanmıştır. Çimdikleme rüyası bazen tamamkârlığa işarettir. Bazı yorumculara göre rüyada çimdiklemek veya çimdiklenmek kin ve düşmanlığa işarettir. Bazen de sevgiye ve muhabbete işarettir denmiştir. Buna göre bir kimsenin rüyada birini çimdiklediğini ya da kendisinin çimdiklendiğini görmesi, çimdiğin tarzına, hafif ve sertliğine göre yorum kazanır. Hafifse dostluğa ve sevgiye, sert ve ağır tarzı ise kin ve düşmanlığa işaret eder. Bir annenin rüyasında evladını çimdiklediğini görmesi sevgi ve şefkate ve onlara vereceği terbiyeye işaret eder. İmam-ı Nablusi'nin yorumu. Bir kimse rüyasında başka bir kimseyi çimdiklediğini görse, bu rüyası onun, yani rüyayı görenin çimdiklediği kimsenin malına göz dikmiş olduğunu işaret eder şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında bir kimsenin karnından çimdiklediğini görse, bu rüya rüyayı görenin çimdiklediği kişinin kesesine ve kasasına, yani gizli mallarına göz dikmiş, onları gasp etmeyi kafasına koymuş olduğunu işaretle tabir olunmuştur. Bir kimse rüyasında kendi yüzünün başka biri tarafından çimdiklendiğini görse, rüyayı görenin ve çimdiklenenin malına göz dikilmiş olduğunu işaret olarak yorumlanır.